Günaydın.
Günaydın. Şu gazetenin yazdığı habere bak. Çarıklı milyoner gece yarısı parkta yarı çıplak içki içiyor. Ne istiyor bu adamlar benden Osman Efendi?
Meyve veren ağaç taşlanır, boş verin.
Gazeteyi satın alıp kapatayım mı?
Size yakışmaz efendim.
Haklısın. Bugünkü program ne?
Hilton Oteli'nde defileye gideceksiniz. Yarım saat sonra Hürrem Bey sizi bekliyor.
İyi gidelim. Ha, Suna diye biri beni telefonla ararsa Hilton'a gelmesini söyle.
Baş üstüne. Arabanızı hazırlatayım mı?
Yo, ben bir taksiye atlar giderim.
Hoş geldiniz Bayram Bey.
Hoş bulduk.
Sizi kumaş fabrikalarınızın genel müdürü Yücel Bey'le tanıştırayım.
Memnun oldum efendim.
Selamun aleyküm.
Size hizmet bizim en büyük zevkimizdir. Buyurun efendim.
Buyuralım bakalım.
Efendim, babanızın moda konusunda bana güveni sonsuzdu.
Babam başka, ben başka canım.
Şu incelik ve efendiliğinizle defileyi beğeneceğinizi umarım.
Yağcılıktan başka ne iş yapar bu adam?
Aman efendim, kendisi aynı zamanda memleketimizin en kıymetli moda uzmanıdır.
Efendim, defile başlamak üzere. Biraz sonra fabrikalarınızda dokunmuş kumaşlardan hazırladığım son moda kreasyonlarımı izleyeceksiniz. Buyurun.
Ne haltsa görelim bakalım. Ya bu kılıklar ne böyle?
Son moda efendim.
Allah kabul etsin. Ya niye bir karış elbise giymiş bu avratlar? Fabrikada kumaş mı kalmadı?
Yo yo efendim, moda.
Hay bu modanın! İnsanın aklı karışıyor. Tuhaf tuhaf şeyler geliyor aklıma. Bunlar iyi işte. Kadın kısmı kapalı giyinmeli.
Beğendiğinize sevindim.
Kaça satacağız bunları?
20 bin lira ile 40 bin lira arası.
Hepsini mi? Bütün kızları da mı?
<laughs> Ya, yo efendim, elbiselerin tekini.
Çüş!
Anlamadım.
Anlarsın anlarsın. Bütün elbiseleri maliyetine piyasaya sürün, o kadar. Tamam mı?
Tamam, tamam efendim.
Yahu adam mı soyuyorsunuz?
Bana müsaade.
Nereye? Biz de gelelim mi?
Tuvalete gideceğim. Beraber mi yapacağız? Allah aşkına rahat bırakın beni ya. Merhaba.
Merhaba.
Burada olduğumu Osman Efendi'den öğrendin değil mi?
Evet.
İstersen gel defileyi seyredelim.
Ben pek hoşlanmam böyle şeylerden.
Hay yaşa. Ben de sıkıntıdan patlamak üzereydim. Gel şurada oturalım, sana anlatacaklarım var.
Mersi.
Hakkımda çıkan son haberi okudun mu?
Yo.
Yahu amma taktı bu gazete bana.
Ben pek gazete okumam.
Okuma daha iyi. Casus gibi adamlar. Ne yapsam alaya alıp yazıyorlar. Üstelik resimlerimi de çekiyorlar.
Kızıyor musun?
Kızmak ne kelime? Yazanı yakalasam yatırıp... <laughs> Neyse, seni dertlerimle sıkmayayım. Şerefe. Yalnız senin yanında huzurluyum. <laughs> Dilediğimi yapıyorum. İstersen buranın altını üstüne getireyim. Defileyi dağıtayım. Hazır gazeteci de yokken ha?
Yo, sakın! Sakın hiçbir şey yap.